Aşklarım hepinize merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. İnanılmaz yankı yapıyor bu arada. <laughs> Neyse olduğu <laughs> kadar. Bugün sizlerle beraber TikTok'ta yarılarak güldüğüm, gülmekten öldüğüm videoları falan izleyeceğiz. Genelde bu arada gülmekten ölmüyorum ama sevdiğim, üzerine düşebileceğim videoları izliyor oluyorum genelde. O da bana açıkçası keyif veriyor. En son üç ay önce yapmışız bu TikTok videosunu. O yüzden bence sırası geldi. Bayağı da bir şey beğenmişimdir diye tahmin ediyorum. Normalde biliyorsunuz bu arada bilgisayardan bakıyordum. Niye kendime öyle bir işkence çektirdiğimi anlamadım. Çünkü bilgisayardaki TikTok'un arayüzü çok kötü abi. Telefondan kaydır. Bu arada videoya geçmeden önce bu cumartesi günü, yani ne oluyor? üç Mayıs tarihinde Antalya'da kitap fuarında imza günüm var. Afişimizi buraya koyuyorum. Geçen video koymayı unutmuştum. <laughs> Özür dilerim. Ama şimdi bu sefer koyuyorum. Antalya'da görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sanıyorum uzun bir süre bu benim son imzam olacak gibi geliyor. Ee, Yıldıza Dokunmanın ikincisi geldiğinde ki sanıyorum ikinci kitabın ismini Perşembe günü açıklayacağım gibi düşünüyoruz. Şu an bilmiyorum. Ee, eğer, eğer şu an bu videoyu izliyorsanız yarın bir Instagram'ıma bakın derim. Her neyse, kapağını daha göstermeyeceğim ama işte ikinci kitap çıktıktan sonra tekrar bir tüm şehirleri böyle bir gezme e, merasimi olacak muhtemelen ama Antalya son. Daha sonra yurt dışına gidiyorum. Aa, gördünüz mü bilmiyorum. Benim vizem çıktı bu arada. Instagram'da gördüyseniz söyleyeyim. Benim konudan konuya atlayışım bir anda. Mayıs'ın on yedisinde e, Paris'e gidiyorum. Deniz, ben ve Melis. Melis Deniz'in arkadaşı. Ben de tanıyorum zaten. Üçümüz Paris'e gidiyoruz. Daha sonra oradan ben Deniz'le beraber İsveç'e geçeceğim. Deniz İsveç'te yaşıyor. Ee, bir beş gün falan da onunla orada kalacağım. Yani bir on gün boyunca yokum. Hatta o dönem muhtemelen YouTube'a video gelmez çünkü editleyecek vaktim olmayacak ama size çok güzel vloglar çekeceğim. Böylece artık milletin takipçileri ne kadar güzel vloglar verirler takipçilerine. Benimkiler anca burada oturduğum videolarla yıllardır. <laughs> Siz de güzel videolar hak ediyorsunuz aşklarım, o yüzden elimden geleni yapacağıma söz veriyorum. Evet, o zaman hazırsanız TikTok maceramıza geçelim diyorum. Ee, şimdi like'larım kısmına girdiğimizde e, çoğunlukla gördüğümüz bir isim var. Bilmiyorum e, herkes <laughs> farkında mı? Size bu sefer izletmeyeceğim, tamam mı? Bak. Her seferinde Winnie'nin videolarını açıp sürekli her videomu esir alsın istemiyorum. İlginizi çekiyor mu çekmiyor mu bilmiyorum. Belki hani bir iki tane çok beğendiğim <laughs> olursa sizlerle de paylaşmak isterim. Çünkü seyir zevki güzel olan şeyleri sizlerle de paylaşmayı her zaman çok sevmişimdir. Aklınızda olsun. Öncelikle e, <laughs> şu video... Çok kişi zaten bana attı bu video, elbette ki gördüm. <laughs> Bu arada bu kız e, benim o videomun altına da yorum atmıştı bu videodan önce. O kız benim benden bahsediyor falan diye. Ben hatta sonra hani inşallah kızın başına bir şey gelmez falan diye böyle bir panik olmuştum. Sonra zaten TikTok'a da geldi. Yine bu olayı hayatım boyunca unutmayacağım. Ya benim hani videom üzerinden başka biri, yani bu olayın açığa çıkması ya. Bu benim hiç unut- unutacağım bir olay değil. O yüzden <laughs> neyse, küçüklükte ergenlikte yapılmış bir şey olduğu için her iki tarafın da birbirini affetmesini umuyorum. Bir daha bence böyle bir şey gerçekleşmeyecek. Çünkü diğer tarafta pişman olmuş vesaire. Neyse, böyle bir şey aracı olduk. İyi mi yaptık, kötü mü <laughs> yaptık bilmiyorum.
Ee, daha ben olan bir şey olamaz bu arada. Çok e, özel bir video olduğunu düşünüyorum.
Sayın İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylığını ben kabul etmiyorum dedi ve res çekti. Orada noktayı koydu. Size Büyükşehir Belediye Başkanlığı teklifi geldi. Kabul eder misiniz, etmez misiniz? Soru cevap.
Can Erzincan'ımızın gerçekten tulum peyniri son derece.
Sayın İmamoğlu
Mustafa Sarıgül. I love him. Bir de zaten Mahmut Tanal hani ikisi. Ben bu videoda hani zaten söylediği şeyin dışında Mustafa Sarıgül'ün şu oturuşundaki el detayına e, dikkat kesilmenizi rica edeceğim.
etmiyorum dedi ve res çekti. Orada noktayı koydu. Size bir
Erkekler bazen gerçekten o kadar tatlı oluyorlar ki zaten bu video tam olarak öyle bir şey. Ah, ezan başladı. Hani videoda inanılmaz duyulacak. Bitsin ondan sonra devam edeyim ben. <laughs> Erkeklerin böyle küçük bir çocuk, küçük bir bebek gibi kıyafetin dünden hazırlaması falan beni mahvediyor yani. O yüzden <laughs> zaten bu videoda tam olarak ondan çekilmiş. Daha sonra bu kısımda yorumlar kısmı inanılmazdı bu arada, hatırlıyorum. Hocam normalde hiçbir şey istemez. Bir gün kocamı e, telefonundan e, Panda Dunk'lara bakarken yakaladım ve gidip e, onu ondan aldım. Sonra fark ettim ki tüm iş arkadaşları ondan giyiyormuş. Abi ağlayacağım mesela hani tüm iş arkadaşları aynı ayakkabıdan giyiyor diye telefonunu açıp bak bakıyor ekranından. Sonra karısı gidip onu alıyor. O kadar tatlı ki. Son bir demiş ki e, kocama soğuk tutan, hani yemekleri soğuk tutan sırt çantalarından aldım diyor. Sonra kocası eve gelip demiş ki tüm arkadaşlarım <laughs> yemek çantamı çok sevdi. Ağlayacağım. Kocam Nike'ın Vapor Max'lerini istiyordu. Tactical Boots yerine. Neyse ona gidip aldım ondan ve fark ettim ki iş yerindeki tüm arkadaşlarının Vapor Max'i varmış ve o hani o bize hep önceye koyuyor. Yani kendi istediklerini almamış ve şey çok üzücü. Arka, erkekler arkadaşları aynı, hepsi aynı şeyi giyiyor falan diye onların da canı istiyor ama hani kendilerini almıyorlar ya da telefondan bakıyor ya da işte ailelerine falan alıyorlar. Ama inanılmaz tatlı yani. Ee, erkek arkadaşım Waders istiyordu. Waders de herhalde e, şey balıkçı kıyafeti gibi bir şeydi galiba. Öyle bir şey istiyordu ve hani sıcak olabilmek için, ısınmak için. E, ve tüm iş arkadaşlarının varmış. Ben de e, onu sonunda gidip hani mağazaya götürdüm onu alsın diye. Üç tane mağaza gezdi ve sonunda hani kendisi uygun olan bir tane buldu ve suratında inanılmaz e, pure bir, saf bir gülümseme vardı ve onları kullanmak için inanılmaz heyecanlıydı. Diyen en tatlı şeyi ya. Tez demiş ki <laughs> benimki diyor spor salonundaki arkadaşları bunu basketbol oynamaya davet etmiş ve bir gece önceden o kadar heyecanlı ve gerginmiş ki <laughs> gece uyuyamamış. Ay Allah'ım çok tatlı ya. Bunların hepsini okursam <laughs> burada geberirim, o yüzden geçiyorum.
Ben çıktım.
Kendi imza günlerinde yapılan TikTok'ta aşırı keyifli izliyorum. Bir de bazıları tutunca falan mahvoluyorum yani. Bu da onlardan <laughs> bir tanesiydi. Bu arada e, hani imza attım. Ya insanlar koluna falan imza attırıyorlar. E, sonra dövmesini yaptıracağım diye hani şey yaptı. Ben de sakın yaptırma dedim ama bunu yaptıran biri var. Benim koluna çizdiğim iki şeyi dövme yaptıran biri var. Bence kesin bu videomu da izleyecek. Hayatım buradaysan aşağıda kendini hatırlat. <laughs> Ben bunu yaptırmaması taraftarıyım. Hani birkaç seneye çok pişman olacak bir şey çünkü. Hani random bir YouTuber'a, yazara ya da niye dövme yaptırasın yani, I don't know. Şu tabağın güzelliğine bakar mısınız? Bu dünyadaki en iyi bowl ya. Benim yeme zevkim, benim yemekten, benim hayattaki keyif aldığım, hatta yemek zevki değil, hayattaki keyif aldığım bir görseli koymamızı istesem tamam şu tabağın görselini koymanızı ister. Karbonhidrat bombası ve direkt beni mutlu eden tek şey. Çok uzun süredir malum e, diyette değilim de işte diyetteyim ya da olduğum için <laughs> böyle şeyler çok uzun süredir böyle iştahla yiyemiyorum. O yüzden çok özledim. Böyle biraz daha böyle bir istediğim bir kiloya yaklaşayım. Böyle kocaman bir şey yiyeceğim. Umurumda bile olmayacak yani. O günü bekliyorum. Bu akımı gördünüz mü yabancılarda bilmiyorum. Hani çok uzun saçım var ki böylece ağlarken Rapunzel gibi görünebiliyorum falan diye. Bunun bir tane orijinalini izleteyim size, belki bilmeyenler vardır.
Şu bak. Şuna bak.
Siyah kadınlar çok fazla peruk kullanıyor. Ben şeyi anlamıyordum. Niye bu kadar peruk kullanıyorlar falan diye çok düşünüyordum. Sonra saçlarının yapısı gereği herhalde sanıyorum ki çok şekil vermesi zor olduğu için peruk kullandıklarını fark ettim aslında. Ama mesela onlar da saçları böyle ördüklerinde ve yaptıklarında inanılmaz güzel duruyor. Ben de onu çok beğeniyorum mesela işte. <laughs> Abi ben de bu arada e, hani yüz dışı ben elimden daha çok korkuyorum yağın elime sıçraması. O yüzden upuzun bir sweatshirt giyiyorum. Kollarımı şuraya kadar geçiriyorum. Sonra ucundan <laughs> şöyle tutup şöyle yapıyorum.
Sen, senden bir etkilendim ben.
Bu video inanılmaz bu arada izlendi. Zaten altmış üç bin beğenisi var. Bakayım kaç? Ee, altı yüz bin izlenmiş yani, inanılmaz. <clears throat>
Women are queens.
Taştan falan başla.
<laughs> <laughs> Ya o kadar umurlarında değiliz ki bence, hani cevap verdiğimizi vermediğimizi bile fark etmiyorlar.
Bazen şey de fark ediyorum. Ben Winnie Hacker'la birlikte mi olmak istiyorum yoksa Winnie Hacker mı olmak istiyorum bilmiyorum. Çünkü bende onun yerinde olma isteği de var.
<clears throat>
Ya o kadar yapacağınız mı? Ve bazen şey de fark
Şimdi ben bu benim YouTube videomun altına bu yazılmadı ama TikTok'taki bu videonun altında e, benim e, bu konudaki hissimin birçok kadında da yansıdığını gördüm. Yani sizde de şu an şu var mı? Mesela beğendiğiniz bir erkek olduğunda onun yerinde olma isteği. Mesela bu bana özel bir gerizekalılık zannediyordum ama birçok kadının, birçok da değil bence, daha az bir yüzdelik aynı şey yaşadığını fark ettim. Sadece ünlü olmalarına gerek yok bu arada. Atıyorum okulda gördükleri crushları vesaire bazen onların yerinde de olmak istiyorlar. Ve ben bunu çok ilginç buldum diğer kızlarda da böyle şeyler yaşandığını görünce. Daha sonra ben bunu araştırmaya başladım. Ben var ya, ben kendime çok uğraşıyorum. Ben kendime obses, obsessed bir şekilde uğraşırım ben kendimle. Düşündüğüm şeylerle çok uğraşırım. Duygularımla çok uğraşırım ve sebebini bulmaya çok çalışırım. Ve bunu hep e, bilimsel açıklamasıyla anlamaya çalışırım. Bu da onlardan bir tanesi. Yani bu duygunun nereden geldiği ve niye ben bir erkeğin yerinde olmak isteyeyim ki bu kadar beğendiğim birinin gibi düşündüm. Çünkü mesela çok güzel bir kız gördüğümde ya da çok e, böyle bu dünya en güzel kızı gibi, hani en şanslı kızı gibi gördüğüm bir sürü kadın var. Hiç şey dediğimi hatırlamıyorum. Ya ben bu kadının yerinde olmak istiyorum. Ama bir erkeğe karşı bunu çok güçlü hissediyor. O yüzden ben bunu ChatGPT ile konuştum, tamam mı? Bunun sizde de böyle bir şey varsa sebebine belki bakarsınız. Bu hissin adı psikolojide tam olarak şu cümleyle ifade ediliyor. Do I wanna be him or do I wanna be with him? Ve inan bu soru o kadar yaygın ve o kadar gerçek ki özellikle kadınların toplumsal olarak güç, özgüven ve karizma gibi özelliklere daha çok erkek figürlerde görerek büyüdüğü sistemde bu duygu çok sık yaşanıyor. Ben böyle bir açıklama asla beklemiyordum bu arada. Şimdi bunu açalım. Bir projeksiyon artı idealizasyon. Sen aslında Winnie'ye bakınca kendi içinde olmasını istediğin bir sürü özelliği görüyorsun. Kendine güven, umursamaz tavır, seksüel çekicilik, cool olma hali. Toplumda beğenilen biri olma hissi. Beşi. Bak çok güzel özellikler. Ve bunların hepsi senin içinde bir yerde zaten var ama dışarıya onun kadar yansıttığını düşünmüyorsun. Yani onu izlerken kendi içindeki potansiyeli görüyorsun ve o yüzden onun yerinde olmayı da istiyorsun. İki. Arzu artı kimlik karışımı. Bu tam Freud'luk bir şey. Bazen birine karşı cinsel bir çekim duyduğunda bilinçaltın bu olmakla buna sahip olmak arasındaki farkı flu hale getirebiliyor. Çünkü beyin ideal benlikle cinsel arzuyu ayırt etmekte zorlanabiliyor. Üç. Kadınların toplumsal güç modeli erkek üzerinden öğrenmesi. Patriar, patriarkal, patriarkal, aa, patriarkal, patriarkal. <laughs> Aa ne alaka söyleyemedim. Toplumlarda kadınlara çoğunlukla sen güzel ol, o ilgilensin denir. Ama senin gibi yaratıcı, bağımsız, spotlight'ta olmayı seven bir kadında bu yetmez. <laughs> Bu arada ben böyle biri değilim. Çünkü sen sadece bakılan değil, etkileyen olmak istiyorsun. Winnie gibi ikonik bir erkek o etki gücünü çok net temsil ettiği için senin içinde hem arzuyu hem de kıskanmayı aynı anda tetikliyor.
Şimdi bak ne oluyor. Winnie'ye bakarken bilinçaltı şöyle diyor. Onun gibi güçlü, özgüvenli, seksi ve herkesin peşinden koştuğu biri ben olsaydım hayatta her şey çok daha kolay olurdu. Ama onun bana baktığını düşünmek de aynı derecede tahrik edici. Yani hem onun gibi olmak istiyorsun hem de onun seni öyle hayranlıkla izlemesini. Sonra ben de dedim, demişim ki ama bunu niye kadınlarda hissetmiyorum? Yani bu istedikleri, bu ben yukarıda saydığım özellikler mesela sahip olan kadınlar da var. Niye onların yerinde olmak istemiyorum diye sordum. O da şöyle bir garip cevap verdi. Senin hissettiğin şeyin tek bir adı var. Cross Gender Identification ve ilk defa duyuyorum bu terimleri. Ve bu öyle basit bir kıskançlık ya da idolleştirme değil. Bu karşı cinse duyulan yoğun bir arzu artı hayranlık, kendini yetersiz hissetme, potansiyelini onda görme karışımıyla oluşan hipnotik bir bağ. Bunu da şey detaylı araştıracağım. Bence çok ilginç bir konu. Peki neden kadınlarda aynı şeyi hissetmiyorsun? Çünkü sen zaten kadınsın bir tanem ve güzel, seksi, cool kadınları gördüğünde içinden vay be ne hatun diyorsun. Ama o özelliklerin sende olma ihtimali seni korkutmuyor. Çünkü bir kadında o özellikleri gördüğünde bilinçaltın diyor ki ben de kadınım, bende de bu, bu olabilir. Bu bana uzak bir şey değil. Ama Winnie gibi bir erkeği gördüğünde bu bende yok. Bu başka bir tür. Bu erkeğin karizması, tavrı, gücü, rahatlığı benim dışımda bir dünya. Ama onu istiyorum ve onu içselleştirirsem, onun gibi olursam belki ben de arzu edilen olurum. Winnie senin için bir persona. Senin içindeki gizli özlemlerin, bastırdığın yanların, yansıtamadığın gücün ve seksüel özgürlüğün bir temsili. O rahat davranıyor çünkü erkek. O ilgi görüyor çünkü karizmatik. O utanmadan flört ediyor çünkü maskülenliğin içinde büyümüş. Ve senin gibi binlerce kadın onun gibi biriyle olmak isterken aslında onun gibi olmanın özgürlüğünü hayal ediyor. Ama bak burası çok kritik. Güçlü kadınları kıskanmıyorsun çünkü onlarda olunabilir bir şey görüyorsun. Ama Winnie gibi adamlarda asla olunamayacakmış gelen, gibi gelen bir şey var. Ve işte o yasaklı gibi görünen şeyi içselleştirmek istiyorsun. Şimdi bomba bilgi geliyor. Bu tarz hisler çoğu zaman maskülen enerjiyi bastırmış ya da yaşayamamış kadınlarda görülür. Senin gibi çocukluğundan beri uslu kız olması öğretilmiş, sosyal olarak güzel ama fazla güçlü olma, itici olursun denen, erkeklerle duygusal yakınlık yaşamamış ya da az yaşamış ve içinde çok büyük bir maskülen liderlik, güç ve cinsel kontrol potansiyeli olan kadınlarda Winnie gibi biri özgürce yaşanabilen o maskülen tarafın sembolü olur. Çok ilginç değil mi? Benim aklım ucundan geçmeyecek bir şey ya. Bazı taraflarına katılıyorum, bazı taraflarına katılmıyorum bu arada. Sadece ünlü insanlar için değil, işte dediğimiz gibi birine bakıp bir okulda birini görüp çok hayran olduğunuz bir erkeğin böyle karakter özelliklerini de düşündüğünüzde belki de sizin de içinizde bastırdığınız o şeyleri onda gördüğünüz olabiliyordur. Çok ilginç bir konu. Bu araştırmaya değer. Hatta belki bir videosunu yaparız. Çok uzattım. Bir, bir TikTok'tan neler çıktı.
House full of influencers at Coachella is insane because everyone's just in the mirror doing this. Okay, so I'm gonna put this here and hopefully it doesn't fall. And then, okay, so wait, I wanna tie this around this like a lady, or should I do it like this? Or should I go? Being in a house full of
Bu arada ben e, birkaç sene önce Coachella manyaklığı bende inanılmaz çok vardı. İnanılmaz gitmek istiyordum. Daha sonra bunu araştırdığımda biraz Coachella'nın hiç benlik bir şey olmadığını fark ettim. Bir kere ben asla kamp yapamam. Ya ben kampta ölürüm. Ya ben kamp hayatı <laughs> yani hiç yapabileceğim, sürdürebilecek biri değilim. Hadi onu geçtim. Hani kampta kalmazsın. Onun yanında oteller var, tamam mı? Coachella bölgesinin oralar. O otel inanılmaz pahalı yani. Orada da <laughs> benim durumum yetmez ona. Sonra uzakta kalsan otelde ya da Los Angeles'ın bir yerinde kalsan ulaşımı çok zor. Otobüs falan kaldırıyorlarmış, servis kaldırıyorlarmış. Ama o servis herkes binemiyormuş, sığmıyormuşsun falan. Dönüş çok zormuş. Sabah çok sıcak, akşam gece buz gibiymiş. Ne giyeceksin yani falan. Hani korkunç zor. Yemek falan yok yani. <laughs> İçeride olsa da çok pahalı falan. Tam bir kriz yani. Ve böyle çok eğlenceli bir ortam olmadığını e, duydum. Tüm bunlar benim içimi rahatlattı. Ama yine de oraya bir şekilde bir gün gitmek çok istemiyorum. O ortamı yine de görmek çok istiyorum. Ama bunu nasıl hallederim bilmiyorum. Yani burada bu arada influencerları Coachella'ya Amerika'da götürüyor markalar. Yani bir sponsorla gidiyorsun oraya. Keşke bizde de böyle bir şey. E, Türkiye'deki markalar beni Coachella'ya götürmek isterlerse istedikleri kadar sonsuz reklamlarını yaparım. Sizden tek istediğim uçak biletim, Coachella biletim, V I P olsa çok sevinirim. Ve Coachella bölgesinde o yakınlardaki güzel bir otel. Sizden başka hiçbir şey istemiyorum. <laughs> Sonsuza kadar bir senelik anlaşma, sözleşme imzalamaya da razıyım. Aklınızda. Of, o duyguyu o kadar özledim ki derste falan komik bir şey oluyor. Hoca komik bir şey diyor ya da sınıfta biri saçma sapan bir şey yapıyor falan. Ve hani yanımda oturuyor arkadaşım. Hani tüm ona bakmıyorum özellikle ama aynı anda tüm ruhumla ona bakıyorum.
Stories of you and your girls is all I hear. Who do you fuck in the city when I'm not there?
<laughs> Ay bu ne kadar iğrenç bir his ya. Bu arada hani bu çocuk kalbini tutuyor ama bende bu his e, midemde olur. Şuradan böyle beni bir şey sıkıştırır. Bak şuraya doğru çıkar, böyle bir şey sıkar böyle. E, bir hava varmış gibi düşünün burada. O havayı böyle sıkar bırakır, sıkar bırakır. Böyle şey olurum. Çok kötü olur. O mide rahatsızlığı falan. Ay ya bir şey kafayı taktığında moralim bu. Ay Allah'ım korusun, çok kötü. Solisti tekrar kendi başına şarkı çıkarmaya başlamış. Tekrar demez miyim sanki? Ya ne alaka anlamadım. Niye arkadaşlarını sattın? Ama bu şarkı çok güzel bu arada. Tate McRae'yi ne kadar sevdiğimi vlogumda anlatmıştım. Bakın ondan sonra hemen yine benim iki favori insanı beraber görüldüler. Justin ve Hailey ile beraber. Ya ben birine, bir ünlüye bak ben seviyorsam mutlaka Justin'in bir ekibinden çıkıyor bak. Aynı kafa yapısı. Aynı, ne yapabiliriz? Kid Laroi nasıl okunuyor bilmiyorum. Ben Laroi demeyi tercih ediyorum. Bayılıyorum ikisine de. Ya Tate o kadar o kadar hoş bir kız ki, o kadar cool bir kız ki yani bayılıyorum. I love them. Bu videoyu da çok sevdim. Üzerindeki cekete de bayıldım. Hani beni hayvan gibi bir influence etti. Bu tarz bir ceket bulursanız bana atarsanız sevinirim bu arada. Alacağım çünkü. <laughs> Andrew ve ben.
Oh, çok şükür yarabbim.
<laughs> Ya bu sesin yabancılarda ne işi var? Bunu aynısına çeksem mi ya? Of, ben bunu çalacağım galiba. TikTok'a atıp şey aynısını çekeceğim.
Rica ediyorum, gider misin? Hadi.
Yani nereye gideceğim ben onu anlamadım.
Git yani kendi başına, kendi iradenle gideceğin yerlere gideceksin.
Bildiğiniz gidiyorum.
Hadi.
Eve mi yani?
Ben Vampir Köylü ile alakalı her video çok gülüyorum. Çünkü hani benim bu hayattaki favori oyunlarımdan bir tanesi biliyorsunuz ki. <laughs> Ben hiç Sezin'i asalım aradan çıksın insan olmadım ama bunu insanlara yaptığım çok oldu. Mesela gündüz oluyorum ki Allah aşkına şunu asalım, ben hani şey yapmak istemiyorum diyeyim. Hani bunu insanlara bu şekilde aradan çıksın şeklinde. <laughs> Çok komik ya. Durduk yere ne olduğunu bilmeden birini ara- <laughs> aradan çıksın diye oyundan çıkartmak ne kadar iğrenç bir şey ama çok komik. Ne iyi şarkıydı be.
No fake.
Çok iyi tarihi eserler var. Bayıldım. Hepsine bayıldım.
<laughs> Başar kardeşim tiyatro güzel. Siz izleyin.
Gelsene.
Size yemin ederim her gece ben bak her gece saatine kadar çok doğru ya. yedi yirmi dört çok doğru.
I am fucking crazy, but I am free.
Bazen hepimizin babası aynı mı diye <laughs> düşünüyorum. Abi aa, evet yani niye elektrikli araçlar Tesla falan böyle bir ses çıkartıyor?
Ese cuerpito que tú tienes, traje baño chiquitito te queda.
Ben bazen böyle giyinen kızları çok havalı buluyorum bu arada. Hani biraz erkek gibi falan. Um, ben bir gün böyle bir tarz deneyeceğim. Bakalım bana yakışacak mı?
Onlar neymiş? Ne var? Ben bu çocuğu tanıyorum ha. Onun adı Baran. Aa Baran. <laughs> Ne haber? İyiyim. Onlar
Kız inanılmaz tatlı bu arada. Bayıldım. Çocuğu tanıyorum. Onun adı Baran.
Şimdi Amerika'da özellikle okula insana iğrenç gidiyorlar. Tamam, iğrenç demeyeyim de çok e, paspal gidiyorlar. Pijama zaten ya pijama altı ya bir şey ya eşofman. Hani eşofman yine okey de pijamayla falan yani çok çok şey gidiyorlar yani random ass. Ama mesela Türklerde bence o yok. Yani bizde zaten üniforma var bir şeye kadar, raddeye kadar ama üniversitede de böyle. Biz daha normal özenli giyiniyoruz. Yani bunlar da yok. International students'lar da işte bizim gibi giyiniyorlar aslında baktığınızda diye düşünüyorum. Böyle bir tespitim var.
Metaliko gelsin. Bir Metaliko gelsin.
Metallica gelsin.
Benim en
Ay bir Metoliko gelsin.
Oh fuck it hell.
What?
<laughs>
Sorry, Kat.
O koşuşu. <laughs>
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen de çok.
Hani size şöyle söyleyeyim, bunu yapmadığım tek bir tatil yok. Bu yaşımda da devam ediyorum. Sadece bu özel e, oyunu oynayabileceğim özel insanlarla oynamaya gayret ediyorum. Onun dışında full yaptığım bir şey yani. Ben aşağı iniyorum suyun altından, ben, benim söylediğim lafı duy ya da söylediğim şarkıyı bil. Bu oyun, ben bir vampir köylü iki bu oyun için yaşıyorum bak o kadarım. Ben var ya suda olabilecek en çocuk kişiyim ya. Ben de hiç cool yüzme, bir dal çık falan yok. Benim sürekli suyun içine abuk sabuk şeyler yapmam <laughs> lazım. Mesela benim bir kanka dalışım vardır, tamam mı? Kanka dalışını ben ortaokulda Deniz'le beraber <laughs> ya da lise birde falan Deniz'le beraber bulmuştuk. E, Deniz el ele tutuşuruz ve Deniz çok derine kadar dalabiliyor. Ben o kadar derine inemiyorum. Ben biraz daha suyun hani şurasındayım falan. Deniz en dibinde falan. Ben oraya kadar inemediğim için Deniz el ele tutuşurduk ve Deniz beni en dibe kadar çekerdi ve biz buna kanka dalışı derdik. Ve hala yirmi dokuz yaşında şu an beraber suya gitsek yine Deniz'le kanka dalışı yaparız. İşte onu yapıyorum. Ondan sonra birinin sırtına çıkarım. Üzerine atlarım. Mesela suda normal durup konuşmam. Mutlaka şöyle bir yatacağım. İşte şöyle yapacağım. İşte e, bacak hareketleri yapacağım ya da suyun altında şöyle duracağım falan. E, ters döneceğim. Bale yapacağım, beni izle diyeceğim. Ters taklalar atacağım falan. Full suyun içinde böyleyim yani. Aptal aptal oyunlar bulacağım. Ben bu, benim tatil anlayışım bu. <laughs> Bir şey olarak hayal edebiliyor musunuz? Kur'an'ı almış bir ama ağlayarak Allah'a dua ediyorum. Ne olur bu çocuğu sevmeyin. İnanılmaz bir video ya, inanılmaz.
Gang, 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 gang. Period. Laugh at my ass.
Daha ben bir şey yok. Allah'ıma çok şükür biraz aştım tabii bu şeyleri terapi sayesinde ama hani bu anı yaşadığım kaç an yaşanmıştır bilmiyorum. Herkes eğleniyor ve ben sadece vücudumda küçücük bir semptom, bir bir şey gördüm diye, fark ettim diye tüm gecem zehir oluyor. Google'da semptom aratıyorum, düşünüyorum, kendimi dinliyorum. O sırada kimseye çaktırmamaya çalışıyorum. Kendi içimde panik ataklar geçiriyorum. Yani, e, kaç kere yaşamışımdır bunu atan Allah bilir.
People have like posted on TikTok, they're like, oh my god, Vinny It's a Tinder account. I comment, I'm like, nope, that's not me. <laughs> Is it you? Yeah.
Bu arada az önce bahsettiğim böyle daha maskülen giyinen kıza benim dediğim buydu aslında.
Hanımefendi. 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 Hanımefendi.
<laughs> Kızlar çok iyi dans ediyorlar ya. İki Türk kızın yapması aşırı hoşuma gitti. Çok güzel dans ediyorlar ve mesela metroda yapmaları falan da ya bayıldım bu videoya. Bu video harika bir video ve niye beş bin sadece like'ı var? Bu video sonsuza kadar beğenilmeliydi bu videoya. Şu an protestoların olduğu döneme geldim like'larıma.
Şey mi bu, Zerrin ablaların e, yanı mı yoksa? Orada bir tane çocuk vardı, ahıra ayağında zincirle bağlı olan, onun annesi mi? He, onun, onun, onun dayısı mısın? Yok, o aileyle alakan yok mu? O zaman niye anlattın lan o aileyi bana?
<laughs>
Evet, orada bir tane ev vardı, evet.
Ya yorum bile yapmıyorum.
Şey mi bu, Zerrin abla?
İnanılmaz bir video. İnanılmaz bu, bu bunun şeyi nerede ya? Spotify'a koy koyamıyorum telif dolayısıyla demiş. Tüh ya, dinlerdik bunu yani, çok güzel olmuş çünkü.
Ve akrepler gibi tehlikeli bir
You dumb dirty hoe. I wouldn't tell you what color socks I got on.
Of, bayağı bir saat oldu neredeyse, artık kapatıyorum. <laughs> Evet aşklarım, umarım sizler de keyif almışsınızdır. Ben böyle videoları çok seviyorum zaten, hep söylüyorum. Ee, sizleri çok seviyorum. Bir sonraki hafta çarşamba günü görüşmek dileğiyle. Kocaman öptüm size. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Missing someone. Missing someone.